Turşularınız yumuşuyor mu? Endişelenmeyin. Bu yöntemle hep çıtır kalacak. Ben turşuları şeker ve nohut kullanmadan yapıyorum ve bazen bir, bir buçuk ay bekletiyorum. Gerçekten doğru malzeme ve yöntemle turşunuz uzun süre çıtır kalır. Hadi bakalım. İyotlu tuz sebzeleri yumuşatır. Bu yüzden ben her zaman iri taneli kaya tuzu kullanıyorum. iki litre suya dört veya beş silme yemek kaşığı kaya tuzu idealdir. Bu da demek oluyor ki bir litre suya iki veya iki buçuk yemek kaşığı kaya tuzu yeterli olacaktır. Gelelim klorsuz kaynayan suyumuza. bir litre suyumuza bir yemek kaşığı limon tuzu ekliyoruz. Ben iki litre su kullandığım için iki yemek kaşığı silme yemek kaşığı limon tuzu kullandım. Güzelce suyumuzu içinde tuzumuzu ve limon tuzumuzu eritiyoruz. İlk ve önemli kural, sebzeler taze olmalı. Bayat sebzeler turşuda yumuşar. O yüzden mümkünse aldığınız gün hazırlayın. Ben her zaman market ve pazardan en tazesini seçmeye çalışıyorum. Şimdi turşuyu kavanoza yerleştiriyoruz. Bu arada annemden yardım aldım izninizle. Sebzeleri kat kat ve sıkmadan yerleştiriyoruz ki turşu suyu her tarafa ulaşsın. Acur ve kornişon salatalıkları bütün olarak kullanmaya çalıştım. Havuçları ve kırmızı pancarı da dilimlere ayırdım. Aralarına birkaç diş sarımsak eklemek lezzetini arttırıyor. Cam kavanoz sebzelerin rengini harika gösteriyor. Plastik kavanoz da gayet iş görür. Dikkat edin, sebzeleri fazla sıkıştırmayın ki çıtır kalsınlar. Toplamda bir çay bardağı sirkeyi iki üç litrelik kavanoza eşit şekilde paylaştırdık. Şimdi turşu suyunu hazırlayıp kavanozlara döküyoruz. Ben sirke olarak genellikle beyaz sirke veya üzüm sirkesi kullanıyorum. Ama elma sirkesi de olur. Sirke sebzelere hem hafif ekşimsi tat veriyor hem de turşunun rengini ve çıtırlığını koruyor. Hazırladığım suya tuzu tamamen erittim. Sonra kavanozdaki sebzelerin üzerlerine döküyorum. Dikkat edin, tüm sebzeler suyun içinde kalsın ve her tarafı güzelce turşulaşsın. Turşunun suyu yetmedi. O yüzden üzerine biraz daha su ekledim. Böylece tüm sebzeler kaplanmış oldu. Kapağını kapattığım turşularımı ters çevirerek sızıntının olup olmadığını kontrol etmek için bir gün böyle beklettim. Ve işte turşular hazır. Bir kavanozu açıp kütür kütür tadına baktım. Çıtırlığı harika. İstediğim gibi de oldu. Benim turşumun sırrı taze sebze, kaya tuzu, limon tuzu, serin saklama ve hijyen. Bu yöntemle turşularınız hep çıtır kalacak. Siz de deneyin ve farkı görün. Afiyet olsun.